Bir varmış, bir yokmuş küçük bir köyde mis gibi tarçın kokularıyla dolu bir mutfakta yaşlı bir fırıncı kadın yaşarmış. Bu kadın bir gün canı sıkılınca neden biraz eğlence katmayalım diyerek un, şeker, tarçın ve zencefilden bir kurabiye hamuru yoğurmuş.
Artlist dot i o.
Hamuru şekillendirmiş, gözler için üzüm, ağız için şekerlemeler eklemiş ve fırına atmış. Ama bilmediği bir şey varmış.
Music licensing reimagined.
Bu kurabiye sıradan bir kurabiye değilmiş. Fırının kapağı açıldığında birdenbire bir kahkaha yankılanmış. Kurabiye adam fırından zıplayarak çıkmış, "Beni yakalayamazsınız" diye bağırarak mutfaktan kaçmış. Fırıncı kadın şaşkın. "Dur bakalım, nereye gidiyorsun?" diyerek peşine düşmüş. Ama kurabiye adam hızlıymış, çok hızlı. Kurabiye adam köyün sokaklarında koşarken şarkı söylüyormuş.
Artlist dot i o.
Koş, koş, ne kadar hızlı koşarsan koş, beni yakalayamazsın, ben kurabiye adamım. Köylüler, çocuklar, hatta tavuklar bile peşine takılmış. Ama o hepsini atlatıp ormana doğru koşmuş. Ormana vardığında bir domuzla karşılaşmış. Domuz, "Hmm, ne güzel kokuyorsun," demiş.
Music licensing reimagined.
"Bir lokma alabilir miyim?" Kurabiye adam gülerek, "Beni yakalayamazsın," diyerek ağaçların arasında kaybolmuş. Domuz hantal adımlarla peşinden koşmuş ama nafile kurabiye adam koşmaya devam etmiş. Derken bir inekle karşılaşmış. İnek, "O tatlı bir kurabiye, dur da seni yiyeyim," demiş. Ama kurabiye adam, "Hadi bakalım yakala da göreyim," diyerek hızlanmış.
Artlist dot i o.
İnek otlamayı bırakıp peşine düşmüş ama o da yetişememiş. Artık kurabiye adam kendini yenilmez hissediyormuş. Ta ki bir nehrin kıyısına gelene kadar su derin ve hızlı akıyormuş. Kurabiye adam, "Eyvah, sudan geçersem eririm," diye düşünmüş. O sırada bir tilki çıka gelmiş. "Merak etme," demiş tilki. "Seni sırtımda taşırım."
Artlist dot i o.
Kurabiye adam tilkiye güvenmiş ve sırtına atlamış. Tilki nehirde yüzmeye başlamış. Ama su derinleştikçe tilki, "Biraz daha yukarı tırman kurabiye," demiş. Kurabiye adam tilkinin omzuna, sonra kafasına tırmanmış. Tilki sinsi sinsi gülümsüyormuş.
Music licensing reimagined.
Nehrin ortasında tilki birden başını sallamış ve hap kurabiye adamı ağzına atmış. Kurabiye adam son anda, "Beni yakalayamazsınız dedim ama bu tilki çok kurnazmış," diye bağırmış. Tilki memnun memnun dudaklarını yalamış ama hikaye burada bitmemiş. Tilki kurabiye adamı yutarken bir parça kurabiye nehre düşmüş. Bu parça sihirli bir şekilde yeniden şekillenmiş ve minik bir kurabiye bebek olmuş.
Artlist dot i o.
Nehre tutunmuş ve kıyıya ulaşmış. "Bir gün geri döneceğim," demiş. Ve böylece kurabiye adamın hikayesi bir efsaneye dönüşmüş. Kim bilir, belki bir gün kurabiye bebek tilkiye bir ders vermek için geri döner.
Music licensing reimagined.
Siz olsanız kurabiye adamı yakalar mıydınız yoksa özgür bırakır mıydınız? Yorumlara yazın, hadi bakalım. Ve bir sonraki masalda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilir, bize abone olabilirsiniz. Görüşürüz çocuklar.